Bu ikinci hücrenin harekete geçmesini sağladı. Tiyatro saldırısı. En fazla 3, muhtemelen 4 hücre olduğuna inanıyoruz.
Peki son hücreyi bulmamız ne kadar sürer?
Bu tarafa hadi.
Biraz acele edin.
Kimse yaralanmadı mı?
Ama düşman kararlı olduğumuzu görünce büyük bir yanılgıya uğradığını anlayacaktır. Çünkü karşılarında insanlık tarihinin en güçlü ordusu bulunmaktadır. Ve ben onu kullanmaya kararlıyım. Zaman
Uzaklaşma, patlatırım.
Hepimiz ölürüz. Buradan kimse çıkmayacak.
Sana o kapıdan uzaklaş dedim.
Kapa çeneni Şeref. Sus dedim.
Vur beni. Uzaklaş.
Sus dedim. Teröristlerle pazarlık yapmayı yasakladı.
Bırakamayız çünkü bizde değil. Hiç olmadı. Haber alma kaynaklarımız öldüğünü söylüyor.
CIA öyle düşünmüyor. Konuşmak mı istiyorsun? Artık arkadaşım olmaya mı karar verdin?
Dinle, bu adamlar gerçekten tehlikeli.
Sahi mi, nereden biliyorsun? Brooklyn'de bir terörist hücresi mi var? Hadi general, siz de adam kaybettiniz, ben de kaybettim ama bunu yapamazsınız. Ya gerçekten istedikleri, ya istedikleri şeyh değilse bunu hiç düşündünüz mü? Ha?
Bir Broadway tiyatro salonu.
Ben ayrılma.
Gidiyorum.
Merkezi Haber Alma Ajansı.
Bir açıklama yapın bu konuda lütfen. General, neden tutuklandınız? Lütfen bir açıklama yapın. Lütfen efendim. Lütfen buraya bakar mısınız? Lütfen efendim. Gerçekten.